Geçen oluşan selde Palito tarafında evimi kaybettim. Sigortam yoktu. O yüzden evsiz kaldım. Sokaklarda yatıyorum. E, Şeylerde yatıyorum. Banklarda yatıyorum.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bu banklarda yatıyor üç gündür. Hani e, banklarda gördüğünüz üzere çıkıntılı, hani bel fıtığı olmuş. Hastane masrafları ve ev masrafları için.
Evet, L dört L beş komple gitti.
I B A N'ımız U S sıfır bir e, dört tane altı. Yardımlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Ben e, arkadaşa ileteceğim. Var mı söylemek istediğim başka bir şey?
Yani herkes az çok demeyelim, boş geçmeyelim diyorum.
Gördüğünüz üzere hani e, devletimiz sahip çıksın bize, devletimiz sahip çıksın bu insanlara.
Evet.
Böyle gökdelenler inşa etmekle olmuyor bu işler.
Ha, yani barakalarda yatıyorum, banklarda yatıyorum. Mumdan yangın çıktı geçen barakada. Son anda attım kendimi dışarı. Yani sel, üstüne yangın. Yani daha ne olabilir diye düşünüyorum. Lütfen yardım edin. Beni de bir ev sahibi yapın. Teşekkürler.
Dediğim gibi e, hashtag arkadaşlar Los Santos hükümeti Luca'ya sahip çık. Teşekkürler.